Efendim 1918 Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Gaziantep'in de içinde bulunduğu bu bölge İngilizlere teslim edildi. İngilizler yaklaşık bir yıl boyunca bu toprakları işgal ettiler ve gelir gelmez Anteplilerin elindeki meyve bıçaklarına kadar silah ve silah sayılabilecek her şeyi topladılar. Bu da yetmezmiş gibi daha önce Anadolu'dan çıkarılan Ermenileri geri getirdiler. Aslında Anteplilerin Ermenilerle bir sıkıntısı yoktu. Ermenilerle kapı komşusulardı. Lakin bu gelen Ermeniler buradakilerin de aklını çeldi. Aslında bu bölge 1918 yılından önce Sykes-Picot Antlaşması'nda Fransızlara verilecekmiş. Yani bir gizli anlaşmada anlaşmışlar bunlar. Fransızlar bunun üzerine itiraz ediyorlar ve İngilizlerden bölgeyi teslim alıyorlar. Böylece 25 Aralık 1921 yılına kadar Gaziantepliler zafere kadar çok zorlu bir süreç yaşıyorlar.